Ee, üç beş kişi geliyoruz oradan köyden.
Kim kimdiniz?
İşte biri Kıvışar'ın Duran, ben, ondan sonra Mahmut rahmetli. Halil vardı, Mahmut'un kardeşi Halil vardı duruyor.
Hı.
Ben geldik böyle çalışıyoruz. Onlar benzinlik yapıyor şeyde. Havalarını orada benzinlikte çalışıyorlar.
Hı.
Ben de havalan tarafında tek çalışıyorum. Onlar dört kişi çalışıyor. Birkaç gün çalıştı, çalıştı. Mahmut rahmetli dedi, ben gidiyorum dedi.
Nereye? Sivas'a mı?
He he.
Hı.
on beş gün oldu geleli. Ben gidiyorum dedi. Kardeşi Halil, ben de gidiyorum. Tuşer'den Duran, ben de gidiyorum.
Ee, sen ne yaptın tek başına?
Dursun var bizim. Dursun sen, ben ne bileyim dedi böyle ağlar şeklinde. <laughs> Sen de git dedim.
Hı.
Ben kaldım yalnız tek.
Kaç yaşındasın o zaman? Askerliğini yaptın mı?
Herhalde yapmışımdır.
Hı.
Yapmışımdır. Ondan sonra işte kaç gün nasıl çalıştıysam çalıştım. Bu işlere başladık.
Nerede yatıp kalkıyordunuz o zaman?
Hı?
Nerede yatıyordun kalkıyordun?
İnşaatlarda.
Tek başına.
Ya yanımda arkadaşlar var, çalışıyor. Onlar da benimle beraber çalışıyor.
Hı.
Sami Çizmeci'nin işine girdik.
Hı.
Çalıştık. O zaman yine bizim Dursun da var. Çalıştık, çalıştıktan sonra ee, ben gidiyorum yine. Mahmut gitti, o gitti. Allah bilir de hepimiz de gittik.
Sivas'a mı döndünüz?
Sivas'a geri gidiyor işte.
Hı.
Geliyor bir ay bir ay çalışıyor, ondan sonra gidiyor. Ondan sonra on beş yirmi gün herhalde kaldık, geriye döndük. Döndüm ben, işte yanımda kimler varsa. Ondan sonra döndük geldik. Sami Çizmeci beni kaptı. Onun işine girdim. Allah mekanını cennet etsin Sami'nin.
Amin.
Çalıştık, çalıştık.
Ondan sonra epey çalıştıktan sonra bir başka işe geçiriyor bizi. Oraya geçtik, orada keseri meseri almaya başladım. Keseri mala.
Usta olacak.
Ustalık yapacağım.
O zamana kadar amelelik mi yapıyordun?
Amelelik yapıyordum tabii.
Sonra ustalığa geçtin.
He?
Sonra ustalığa geçtin.
Ondan sonra çırak oldu. Başka usta da yok. Bir Erzurum'da bir Hacı Usta diye birisi vardı. Yaşlı birisiydi o da.
Kaç yıllarında hatırlıyor musun?
Bilemiyorum yaş. Seneyi bilemiyorum ki o zaman sene. Seneyi kim biliyordu Tuncay Turgay?
Evet.
Ondan sonra orada çalıştık. Orada ustalığı bayağı öğrendim. Diğerleri falan gitti galiba. Ben yine orada kaldım. Oradan basın sitesinde bir yere başladı. Herhalde bir köye, memlekete gittik geldik tekrar.
Hmm.
Orada oraya başladık. Başladığımız inşaat birinci kat çıktı. Alev apartmanı oluyor orada herhalde. O olacaktı. Birinci katı çıktı. Ben artık keserini malaya şey aldım. Tık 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 ustabaşı oluyorum artık.
Hmm.
Çalıştık. Daha Sami bizi bırakmadı beni. Baş adamı ben oldum Sami'nin. Baş ustası.
Evet.
Ondan sonra işte kendimiz iş yapmaya başladık bu sefer. Müteahhitliğe başladık. Hemen nasıl başladım, ne, ne cesaret ya. Memleketten evleri de getirmeye başladık.
Evet.
Oradan başladık işte.
Allah yürü ya kulum dedi.
Bugüne geldik işte böyle.
Çok.